Oğlum bu araba nasıl duruyor ya? Senin ananı sikim ya, bir dur dur. Alo. Andılar ben andılar. Ne kadar komik ya. Ah, ah.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var?
I'm still getting the headshots like boom, headshot, boom, headshot. Still getting the shots like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot. Still getting the shots like boom.
Abi bunu da böyle koyarım bak şimdi parka bak.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
Beni dert geneklendi satışım var. Bu cumada bitiyor. Yarı bana dağlar, taşlar bile ağladı. Gardiyana sordum da gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşmiş doğmadı ya.
Oğlum.
Efendim baba.
Ben var ya.
Evet.
Ananı ben.
Ya baba. Tamam baba. Nerede yaşıyorum? Şurada. Biz gece kalkacağız, akşam arabayla çıkacağız yola, pat diye gideceğiz. Saks Rapid ne dedi? Tokat'a gelin dedi. Tokat'a gelin demekle kalmayacak. Gideceğiz. Anladın mı? Samsun, Turgut Taner. Samsun'a gideceğiz. Nasıl? Beni görme zaten dedi bak. Musa. Musa'yı da göreceğiz. Mersin. Memleketime tabi gideceğiz. Tokat, Edirne, Balıkesir, Kocaeli bak.
Berkay ineceğimiz yere sokayım ya. Allah! Ne? Ne?
Ben yoruldum hayat.
Ne? Tırmandırken
gelme üstüme.
Ne yaparken
Karma's a bitch.
I'm starving. Radical. On the block. Radical. On the block.
Karma's a bitch.
I'm starving. Radical. On the block.
Karma's a bitch.
I'm starving. Radical.
Why me? Play a test with God and try me. I'll be damned if I die. Come look at the rage in my eyes. See, they got my homie in the jail cell. Now it's the rebel and the devil, and one of us is going to hell. I got the whole place covered with low out brothers and nothing but love for each other. So motherfucker make a motion. I give a fuck, slice you up and throw your ass in the ocean. Temperatures drop. See, it's cool to shoot a nigga, but they hate it when you pop the cops. That's when they get petrol. You better watch Step and you'll be left on death row. But I learned to look at a crooked niggas too.
Oy!
I'm a fighter. Fuck 'em all. Where you at? Where you at? Where you at now? Fighter. Fuck 'em all. Where you at?